Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, bir beğeni bırakmayı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Dünya, yaklaşık 4,5 milyar yıldır varlığını sürdüren ve Güneş sisteminin ilk dönemlerinde oluşmuş bir gezegen. Ancak evrende bizden çok daha önce ortaya çıkmış, milyarlarca yıllık geçmişe sahip başka gezegenler de bulunuyor. Çünkü evrenin yaşı dünyanın yaşına kıyasla çok daha büyük. Yapılan kozmik gözlemler evrenin yaklaşık 13,8 milyar yıl yaşında olduğunu gösteriyor. İlk gezegenler de evrenin doğumundan kısa bir süre sonra yıldızların oluşmasıyla beraber ortaya çıkmaya başladı. Başlangıçta evrende sadece hidrojen ve helyum gazı vardı. Yıldızların çekirdeklerinde gerçekleşen nükleer tepkimeler sayesinde daha ağır elementler üretildi ve bu elementler zamanla gezegenlerin oluşmasına zemin hazırladı. Peki bu kadim gezegenler tam olarak ne kadar yaşlı ve dünyadan hangi yönleriyle farklı? Detaylara geçmeden önce tekrar hatırlatalım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık 13 milyar yıl önce, yani Güneş ve Dünya var olmadan çok önce, Jüpiter'den bile büyük bir gezegen ortaya çıktı. Evrenin oluşumundan yalnızca 800 milyon yıl sonra meydana gelen bu gezegen, bilinen en eski gezegenlerden biridir. Bilimsel katalogda PSRB 1620-26b olarak geçse de günümüzde ona Metusela adı veriliyor. Bu isim, Tevrat'ta geçen ve 1000 yıla yakın yaşam süresiyle bilinen bir figürden esinlenmiştir. Metusela, bizden yaklaşık 7200 ışık yılı uzaklıkta Messier 4 adlı bir kümenin içinde yer alıyor. Hubble uzay teleskobu sayesinde yapılan gözlemler, bu kümedeki yıldızların çoğunun 13 milyar yıl civarında olduğunu ortaya koydu. Yani bu yıldızlar, evrendeki en yaşlı gök cisimlerinden bazıları. Kümenin yaklaşık %40'ı ömrünü tamamlamış ve beyaz cüceye dönüşmüş yıldızlardan oluşuyor. Bir zamanlar güneşe benzer yapıya sahip bu yıldızlar, yakıtlarını tükettiklerinde dış katmanlarını uzaya fırlatarak geride yoğun beyaz çekirdekler bırakmıştı. Benzer bir dönüşüm yaklaşık 5 milyar yıl sonra Güneş'in de başına gelecek. İşte Metusela bu beyaz cücelerden birinin etrafında dönüyor. Ancak bununla da kalmıyor, aynı zamanda evrendeki en gizemli gök cisimlerinden biri olan bir pulsarın yörüngesinde de bulunuyor. Pulsarlar aslında dev yıldızların süpernova patlaması sonucu geriye kalan nötron yıldızlarıdır. Yalnızca 20 kilometre çapında olmalarına rağmen Güneş'in kütlesinden kat kat fazla maddeyi barındırırlar. Yoğun yapıları ve güçlü manyetik alanları sayesinde tıpkı bir deniz feneri gibi uzaya düzenli radyo sinyalleri ve X ışınları gönderirler. Bilim insanları Metusela'yı işte bu pulsarın yaydığı sinyallerdeki küçük düzensizlikleri inceleyerek keşfettiler.
İlk başta sistemde yalnızca bir beyaz cüce olduğu düşünülüyordu. Ancak 1990'larda pulsarın sinyallerinde başka bir cismin daha varlığına dair kanıtlar bulundu. Sonunda 2003 yılında Hubble teleskobu bu üçüncü cismin aslında bir gezegen olduğunu doğruladı. İşte o gezegen Methuselah'ydı. Şimdiye kadar keşfedilen en yaşlı dünyalardan biri. Fakat ilginç bir ihtimal daha var. Bazı gökbilimciler, Methuselah'ın bu sistemin doğal bir parçası olmayabileceğini düşünüyor. Çünkü bu kadar çalkantılı bir ortamda bir gaz devinin varlığını sürdürmesi oldukça zor. Belki de Methuselah başka bir yıldızın çevresinde oluştu ve Messier 4 kümesinin güçlü çekim etkileriyle bu sisteme sürüklendi. Bu durumda adeta yıldızların arasındaki bir kozmik savaşın ortasında sıkışıp kalmış olabilir. Methuselah gezegeni, Messier 4 kümesindeki on binlerce yıldızla birlikte evrenin ilk dönemlerinde ortaya çıkmış olabilir. Bu yüzden yaşı 12,7 ila 13 milyar yıl arasında tahmin ediliyor. Yani Dünyadan ve Güneş'ten neredeyse 3 kat daha yaşlı olabileceği düşünülüyor. Böylece Methuselah, evrendeki ilk gezegenlerden biri olma ihtimalini taşıyor. Evrenin erken dönemlerindeki bu gezegenler ilkel gaz devlerinden başka bir şey değildi. Çünkü o zamanlar henüz kayalık gezegenlerin oluşması için gerekli ağır elementler yoktu. Ancak yıldızların çekirdeklerinde gerçekleşen nükleer füzyon süreciyle ağır elementler oluşmaya başlayınca tablo değişti. Bu sayede yaklaşık 11,2 milyar yıl önce Kepler 444 sistemi içinde yer alan kayalık gezegenler ortaya çıktı. Bizden 119 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu sistemde 5 farklı kayalık gezegen keşfedildi. Hepsi yaklaşık 11,2 milyar yaşında. Yaş bakımından Methuselah kadar eski olmasalar da şu ana kadar gözlenen en yaşlı kayalık dünyalar arasında yer alıyorlar. Venüs ile Merkür büyüklüğünde olan bu gezegenler, sistemin ana yıldızı Kepler 444a etrafında oldukça düzenli ve istikrarlı yörüngelerde dönüyorlar. Ancak ne yazık ki bu kayalık dünyalarda yaşamın var olabileceği düşünülmüyor. Çünkü yörüngeleri Merkür'ün Güneş'e olan uzaklığından bile daha yakın. Bu da onların aşırı sıcak, kavrulmuş ve yaşama elverişsiz oldukları anlamına geliyor. Yine de bu keşif bize önemli bir şey gösteriyor. Evren metal açısından fakir olduğu erken dönemlerde bile kayalık gezegenler oluşabiliyordu. Bu da belki de evrende çok erken zamanlarda ilkel yaşam formlarının ortaya çıkmış olabileceğini düşündürüyor. Elbette bu düşük bir ihtimal ama kozmik tarihin derinliklerinde kısa süreli de olsa yaşam barındıran antik dünyalar var olmuş olabilir. Peki yaşamın gerçekten ortaya çıkabilmesi için hangi koşullar gerekliydi?
Kayalık gezegenlerin yaşama uygun olabilmesi için sadece yüzey yapıları değil, aynı zamanda atmosfer, enerji döngüleri ve çözücü sıvılar da gerekiyor. Dünyadaki yaşam, sıvı halde suyun milyarlarca yıl boyunca kararlı şekilde varlığını sürdürmesi sayesinde ortaya çıktı. Araştırmalar, suyun yerine amonyak gibi başka çözücülerin de bu rolü üstlenebileceğini gösteriyor. Ancak hangi çözücü olursa olsun, yaşamın kökeni için uzun süreli istikrar şart. Dünyada ilk yaşam izlerinin, gezegenin oluşumundan 500 ila 700 milyon yıl sonra ortaya çıktığı düşünülüyor. Bu da yaşamı başlatacak kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesi için çok uzun bir süre gerektiğini gösteriyor. Erken evrende bu şartların oluşması zordu. Çünkü ilk yıldızlar ağır elementler açısından fakirdi ve kısa ömürlüydü. Sık sık süpernova patlamaları gerçekleşiyor, galaksiler şok dalgaları ve kozmik ışınlarla doluyordu. Böyle bir ortamda yaşam olsa bile kalıcı olması çok zordu. Birkaç milyar yıl sonra ortam daha sakinleşmeye başladığında evrende yaşanabilir kayalık gezegenlerin ortaya çıkma olasılığı arttı. Ancak burada bile tek bir kritik nokta vardı. Gezegenin konumu. İşte bilim insanları bu yüzden galaktik yaşanabilir bölge kavramından söz ediyor. Güneşimiz ağır elementler bakımından doğru miktara sahip ve Samanyolu'nun merkezine çok yakın değil. Aynı zamanda tehlikeli sarmal kolların dışında daha güvenli bir yörüngede bulunuyor. Bu konum sayesinde hem güçlü süpernova patlamalarından hem de galaktik merkezden gelen yıkıcı radyasyondan korunuyoruz. İşte bu galaktik yaşanabilir bölge sayesinde dünyada basit bakterilerden karmaşık canlılara kadar her türlü yaşam gelişebildi. Eğer gezegenimiz bu bölgenin dışında doğmuş olsaydı, büyük ihtimalle üzerinde hiç yaşam ortaya çıkmayacaktı. Peki ya Güneş? Çoğu insan onun değerini günlük yaşamda fark etmese de, aslında tüm enerjimizin kaynağı o. O, galaksimizde Güneş'e benzeyen milyarlarca yıldız olsa da bizim için tek ve vazgeçilmez. Antik çağlardan bugüne pek çok uygarlık, Mayalar, Sümerler, Mısırlılar, Güneş'i bir tanrı olarak görmüş ve ona tapmıştı. Haksız da sayılmazlardı çünkü okyanus akıntılarından iklim döngülerine, mevsimlerden atmosfer hareketlerine kadar dünyadaki her şey güneşin ışığı ve ısısıyla varlığını sürdürüyor. Ama hiç düşündünüz mü? Güneş nasıl oluştu? Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce hidrojen ve helyumdan oluşan dev bir gaz bulutu vardı. Yakındaki bir süpernovadan gelen şok dalgaları bu bulutu sıkıştırdı. Yoğunlaşan kütle kendi içine çökmeye başladığında merkezde sıcaklık ve basınç arttı. Nihayetinde nükleer füzyon ateşlendi ve işte o an Güneş doğmuş oldu. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce dev bir moleküler bulut çöktü ve ortaya Güneş ile Güneş sisteminin gezegenleri, asteroidleri ve kuyruklu yıldızları çıktı.
Hepimiz aynı kökenden gelsek de her bileşenin yapısı ve miktarı birbirinden farklıdır. Güneşin neredeyse tamamı hidrojen ve helyumdan oluşur ve farklı işlevlere sahip katmanlardan meydana gelir. Güneşe doğru hayali bir yolculuk yapacak olsaydık, önce güneş rüzgarları ile karşılaşırdık. Bu yüksek enerjili plazma akımları dünyanın manyetik alanı sayesinde bize ulaşmaz ama uzayda tehlikelidir. Ardından güneşin dış atmosferi olan koronaya gireriz. Korona, normalde yalnızca tam güneş tutulmalarında ya da kronograf denilen özel bir teleskopla gözlemlenebilir. İlginç bir şekilde korona, güneşin yüzeyinden daha sıcaktır. Yaklaşık 1 milyon derece santigrat. Bu hala çözülememiş koronal ısınma problemidir. Koronanın altında kırmızı renkte parlayan kromosfer yer alır. Burada spikül adı verilen dev gaz jetleri yükselir ve bazen binlerce kilometreye ulaşır. Kromosferin altında ise gördüğümüz güneş yüzeyi, yani fotosfer vardır. Bu katman 5500 derece santigrat civarındadır ve güneş lekeleri gibi soğuk, koyu bölgeler içerir. Daha derine indiğimizde konveksiyon bölgesine ulaşırız. Bu bölge, kaynayan su gibi yukarı aşağı hareket eden sıcak gazlarla doludur. Ve yüzeyde granüller, dev kabarcıklar olarak görünür. Daha içte ise enerjinin fotonlarla taşındığı radyatif bölge bulunur. Buradaki fotonların çekirdekten yüzeye çıkması yüz binlerce yıl sürebilir. Yani şu anda yüzümüze çarpan bazı ışık parçacıkları 50 milyon yıl önce yola çıkmış olabilir. En merkezde ise çekirdek vardır. Güneşin kalbi. Burada 15 milyon santigrat dereceyi aşan sıcaklıkta nükleer füzyon gerçekleşir. Hidrojen atomları birleşerek helyuma dönüşür ve muazzam enerji açığa çıkar. Güneş bu yakıtı yavaş yavaş tüketiyor. Bir gün bitirecek ve kırmızı dev haline geldikten sonra geriye beyaz cüce adı verilen yoğun bir çekirdek bırakacak. Geceleri gökyüzüne bakarken belki siz de merak etmişsinizdir. Evrenin sonunda ne var? Evrenin bir sınırı var mı? Bu sorunun cevabı için önce evrenin şekline bakmamız gerekiyor. Günümüzde en çok kabul gören görüş, düz evren modeli. Buna göre evren geometrik olarak düzdür. Yani bir kenarı ya da sonu yoktur. Tıpkı düz bir yol gibi nereye giderseniz gidin uzay hep devam eder. Evren yaklaşık 13,8 milyar yıl önce büyük patlamayla genişlemeye başladı ve hala genişliyor. Galaksilerin bizden uzaklaştığını görüyoruz. Hatta bu genişleme hiç durmayacak gibi görünüyor. Bu yüzden evrenin bir sonu ya da ötesinden bahsetmek pek mümkün değil. Peki büyük patlama bir patlama mıydı? Aslında hayır. Uzayda bir noktada gerçekleşen bir patlama değildi.
Uzayın kendisi genişlemeye başladı. Bu nedenle evrenin özel bir merkezi de yok. Büyük patlamanın kalıntısı olan kozmik mikrodalga arka plan ışığı, evrenin her yerinde gözlemlenebiliyor. Ama işin ilginç kısmı şu. Bizim için evren sadece gözlemlenebilir evren ile sınırlı. Çünkü ışık sınırlı bir hızla yol alıyor. Çok uzaktaki gök cisimlerinin ışığı bize henüz ulaşamadı. Hatta hiçbir zaman ulaşamayacak olanlar da var. Bugün gözlemlenebilir evrenin çapı yaklaşık 92 milyar ışık yılı. Yani en uzak galaksiler bizden 46 milyar ışık yılı uzaklıkta. Fakat evrenin gerçek boyutları bundan çok daha büyük olabilir. Belki de sonsuz. Kısacası evrenin sınırına asla ulaşamayacağız. Çünkü evren genişlemeye devam ettikçe sınır dediğimiz şey bizden sürekli uzaklaşıyor. Yani evrenin sonunda ne var sorusunun cevabı aslında çok basit. Daha fazla evren. Gözlemler bize şunu söylüyor. Evrenin bir sınırı yok. Hatta olsa bile biz asla o sınıra ulaşamayacağız. Ulaşsak dahi ötesine geçmek mümkün olmayacak. Bu gerçek yalnızca evrenin doğasını değil, aynı zamanda insan aklının merak sınırlarını da genişletiyor. Ve bu bilgiler bize şunu hatırlatıyor. Evrenin devasa boyutları karşısında bizler aslında ne kadar küçük bir yer kaplıyoruz. Peki insanlığın geleceği ne olacak? Uzayda yaşamak için iki temel seçenek var. İlk seçenek, Ay veya Mars gibi gök cisimlerini dünyalaştırmak. Ama bu oldukça zorlu bir süreç. Örneğin Mars'ın atmosferi çok ince. Atmosferi kalınlaştırmak, karbondioksiti oksijene çevirmek ve gezegeni manyetik olarak korumak gerekiyor. Yani Mars'ı yaşanabilir hale getirmek için teknoloji ve zaman açısından büyük bir mücadele söz konusu. İkinci seçenek, uzayın farklı bölgelerinde dev yapay yaşam alanları inşa etmek. Bu yapılar sayesinde insanlar uzayda yer çekimi, iklim, gece-gündüz döngüsü ve hatta tarım yapılabilen ortamlar yaratabilir. Bugün için hala hayal gibi görünse de bazı fikirler uzun yıllardır tartışılıyor. O'Neill silindiri, 1970'ler. Devasa dönen bir silindir şeklinde istasyon. Dönerken merkez kaç kuvvetiyle yapay yerçekimi oluşturuyor. İçinde kasabalar, tarım alanları ve hatta gündüz gece simülasyonu bulunuyor. Bishop Halkası, 1990'lar. Karbon nanotüplerden yapılmış dev bir halka. 1000 kilometre yarıçaplı bu yapı, milyonlarca kişiyi barındırabilecek büyüklükte tasarlandı. Açık atmosferde dolaşmaya bile imkan verecek şekilde düşünülüyor. Bernal Küresi, 1929. Küre biçiminde on binlerce insana ev sahipliği yapacak küçük ama işlevsel yaşam alanları. Özellikle uzay madenciliği ve üretim için öngörülmüştü.
Bu projelerin hiçbiri şimdilik hayata geçmedi. Ancak gelecekte insanlık dünyanın yörüngesinde koloniler kurabilir, Mars ve asteroid kuşağından kaynak toplayabilir. Zamanla Güneş sisteminin her yanına yayılmamız mümkün olabilir. Dünya bize sabit ve değişmez gibi görünse de jeolojik zaman ölçeğinde sürekli dönüşüm halindedir. Bizim için uzun sayılabilecek 90 yıllık bir ömür, aslında dünyanın tarihi açısından yalnızca bir kelebeğin kanat çırpması kadar kısa bir andır. Örneğin 50 milyon yıl önceye gidebilseydik, bugün bildiğimiz kıtaların bir kısmının denizlerle kaplı olduğunu görürdük. O dönem okyanuslarda devasa basilosauruslar dolaşıyor, karalarda ise tuhaf özelliklere sahip canlılar hüküm sürüyordu. Daha da geriye 210 milyon yıl öncesine gittiğimizde ise tüm kıtaların Pangea adı verilen süper kıta halinde birleştiğini ve ilk dinozorların ortaya çıkmaya başladığını fark ederdik. Yani dünyanın geçmişine baktıkça gezegenimizin giderek daha yabancı bir görünüme büründüğünü söylemek mümkün. Peki neden bugün bitkiler yeşil görünüyor? Bunun cevabı fotosentez mekanizmasında saklı. Bitkilerin yapraklarında bulunan kloroplastlar güneş ışığını emer. İçlerindeki klorofil pigmenti ise kırmızı ve mavi dalga boylarını kullanırken yeşil ışığı yansıtır. İşte bu yüzden dünyamız bize yeşil görünüyor. Oysa mantıken bitkilerin en bol gelen yeşil ışığı da kullanmaları gerekirdi. Bilim insanları bunun cevabını geçmişte yaşayan siyanobakterilerde buluyor. Yaklaşık 3,4 milyar yıl önce ortaya çıkan bu bakteriler, güneş ışığının yalnızca mavi ve kırmızı dalga boylarının ulaştığı derinliklerde yaşamış olabilir. Bu yüzden enerji için o dalga boylarını kullanacak şekilde evrimleştiler ve klorofil pigmentini geliştirdiler. Bu mekanizma sayesinde günümüz bitkileri hala yeşil ışığı yansıtıyor. Ama her zaman böyle değildi. Araştırmalar, dünyanın erken dönemlerinde bambaşka bir renge büründüğünü gösteriyor. Mor Dünya Hipotezi. O dönemde yaşayan bazı mikroorganizmalar farklı bir pigment olan retinal sayesinde güneşten gelen yeşil ışığı kullanıyor, kırmızı ve mavi ışığı ise geri yansıtıyordu. Bunun sonucunda dünya adeta mor renklere boyanmıştı. Elbette bu dönem çok uzun sürmedi. Yaklaşık 2,4 milyar yıl önce siyanobakterilerin fotosentezle oksijen üretmeye başlaması atmosferde büyük bir değişim yarattı. Büyük oksidasyon olayı denen bu süreçte mor dünyayı oluşturan mikroplar yok oldu. Fakat bu dönüşüm çok hücreli canlıların ve sonunda biz insanların evrimleşmesi için kapıyı araladı. Mor Dünya hipotezi bize yalnızca geçmişi anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda uzayda yaşam arayışlarımız için de yeni bir bakış açısı sunuyor. Belki de sadece mavi gezegenler değil, mor renge bürünmüş dünyalar da yaşam barındırıyor olabilir.
Hatta bazı yıldız sistemlerinde ışığın yoğunluğuna bağlı olarak siyah, kırmızı ya da gri bitkilere sahip gezegenler bile var olabilir. Sonuçta yaşamın rengi, yıldızdan gelen ışığın türü ve miktarıyla şekilleniyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Evreni keşfederken yalnızca dünyaya benzeyen dünyaları değil, çok daha farklı görünümlere sahip gezegenleri de dikkate almalıyız.